Şimdi yine geleneksel anlayışımızda deniliyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin iki görevi vardır. Birisi tebliğ, öbürüsü de tebyindir. Halbuki Kur'an-ı Kerim öyle demiyor. Zaten Kur'an-ı Kerim kendisini nitelerken Kitab-ı Mübin diyor. Mübin hem açıklayan hem açık olan demektir. Ayrıca ayetlerini nitelerken diyor ki ayat beyinat diyor. Apaçık ayetlerdir diyor. Ayrıca Kitab-ı fassalnâhu diyor. Fussilet ayatuhu diyor. Yani ayetleri sağlamca sıralanmış, beyin, apaçık olan ayetlerdir. Mübin olan bir kitaptır diyor. Bunun dışında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kitaptan efendim çevresindeki insanlar şu ayeti anlamıyordu ya şu kelimeyi bilmiyordu. Peygamber onlara açıkladı şeklinde bir açıklama doğru değil. Çünkü Peygamber ne kadar Arap idiyse çevresindeki insanlar da Arap'tır. Ve Kur'an, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dili Arapça olduğu gibi çevresindeki insanların dili de Arapçaydı. Ve Kur'an-ı Kerim'i Peygamber ne kadar anlıyor idiyse o çevresindeki insanlar da o kadar anlıyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu alandaki rolü nedir? Kur'an-ı Kerim bazı yerlerde hükmü mutlak olarak söyler. Genel, umum olarak söyler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'de detayları belirtilmeyen yerlerde kendi kararlarıyla, kendi içtihatlarıyla o detayları belirler. Eğer tebyin etmek ifadesinden maksat buysa bu doğrudur. İşte namazla ilgili, zekatla ilgili, hacla ilgili, buna benzer İslam'ın uygulanmasıyla ilgili daha bir takım konularda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an detayları belirtmediği yerlerde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o detayları kendi içtihatlarıyla, kendi inisiyatifiyle belirlemiştir. Şimdi bu detaylara bakarak Peygamber Efendimiz'e işte bu Kur'an'ın Cebrail'in getirdiği bu Kur'an vahyinin dışında ayrıca vahiy gayrimetlu, gizli bir vahiy kanalı, ikinci bir vahiy kanalı ihdas ederek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ikinci şari, haşa Allah'ın yanında ikinci bir şari şeklinde anlayışı bize ve bu ki bu zihniyet Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi beşer konumunun üstüne çıkararak, risalet konumunun üstüne çıkararak neredeyse Allah'ın yanında işte Hristiyanların Hazreti İsa Allah'ın sağ yanında oturduğu insanla yargıladığına inandıkları gibi Peygamber Efendimiz'e Allah'ın dışında böyle neredeyse bir şari rolü verilmiştir. Onun için bunlar Peygamber Efendimiz'i yüceltme adına yapılan abartmalardır yahut yanlış anlamalardır.